Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türkiye'de e, cemaatçiler, özellikle A K P e, cenahı bu ülkede vatanseverleri nasıl öldürüyor arkadaşlar iz bırakmadan. E, bu kadar insan nasıl kalp krizi geçiriyor, ben size onu anlatacağım ve kesin bilgi, emin olun kesin bilgi. Şimdi arkadaşlar e, genelde FETÖ cemaatine, bu cemaatlere WhatsApp grubu, bir grupları var. Bu gruptan bir fotoğraf atıyorlar, bir kişilik atıyorlar. Bu kişi her geldiğinde böyle böyle bir ilaç karıştıracaksınız. Yemeğine çözelti olarak karıştırıp koyacaksınız. Dozajın altında koyuyor. Nedir bu ilaç? Biemefrin. Biemefrin. Hipotansiyon ilacı. Çok aşırı düşük tansiyonlarda sadece kullanılabilen bir ilaç. Bu ilaç eğer normal bir insana yapıldığı takdirde, normal bir insana, nabızı, kalp, kalbi, tansiyonu normal olan bir insana bu çözelti uygulandığı takdirde anında e, kalbinizin ritmi artmaya başlıyor bir anda. Bir anda tansiyonunuz yükselmeye başlıyor. Terlemeye başlıyorsunuz. Bak bunu bana defalarca yaptılar. Bu işte Biemefrin çözeltisi size e, yemeğinize veya bir şeyinize bulaştırdıklarının bir örneğidir. Şimdi bu Biemefrin ne yapıyor arkadaşlar? Bu Biemefrini vücudunuza çözelti halinde veriyorlar. Belirli bir dozda çözelti halinde yemeklerinize karıştırıyorlar ve bunu yiyorsunuz. Yediğiniz andan itibaren o, eğer o yediğiniz şey biraz içerisinde şeker varsa veya alkolle alıyorsanız anında gidersiniz. Anında gidersiniz çünkü bir anda tansiyonunuz has safhaya çıkar, kalp krizinden gidersiniz. Bu ne yapıyor? Ee, Biemefrin kandaki oksijen miktarını düşürüyor. Kandaki oksijen miktarını düşürdüğü için glikoz miktarını arttırıyor. Glikoz miktarı arttığı için vücudunuzda yorgunluk artmaya başlıyor. Üzerinize bir çöküntü geliyor böyle. Bir anda çöküyorsunuz. Ağırlık geliyor. Nedir bu? Laktik asidi arttırıyor. İşte bununla beraber strese bağlı kalp krizinden ölüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu olayı e, ileriye, daha ileriye götürmek için, hemen götürmek için nasıl yapıyorlar bunu? Bana nasıl yaptılar biliyor musunuz? Atıyorum on miligram kullanılması gerekiyorsa bana beş miligram verdiler. Sürekli verdiler ama. Nerede verdiler? Nereye restorana gitsem Kağıthane'de oturuyorum. Kağıthane'nin zaten yüzde doksanı FETÖ'cü. Hangi restorana girsen FETÖ'cüye giriyorsun. Ne yapıyor? O çözeltiyi beş miligram olarak veriyor. Ve bunun sürekli kullanımıyla ne oluşuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ciğerlerinizde iltihaplanma oluşuyor. Ciğerlerinizde iltihaplanma oluştuğu takdirde ne oluyor? Oksijen, kandaki oksijen miktarı azalıyor. Kandaki oksijen miktarı azaldığı zaman da zaten ne yapıyor? Sürekli strese giriyorsun. Sürekli e, glikoz açığa çıkıyor. E, bununla beraber laktik asit ve strese bağlı kalp krizinden gidiyorsun arkadaşlar. Şimdi gelelim Volkan Konak'a. Volkan Konak'a bence ne yaptılar biliyor musunuz?
Şu an bak bir istihbaratçı olarak ben bunu yapıldığını biliyorum. Özellikle vatanseverlere yapıyorlar bunu. Özellikle FETÖ'cüler, şeriat isteyen İsrail yanlıları bunu yapıyor. Zaten Amerikan yanlılarının hepsi FETÖ'cü şu an. Sizin yemeğinize bir çözelti koyuyor. Volkan Konak'ın mesela e, konsere çıkmadan önce bir şey yedi mi? Bir şey, biri odasına girip bir şey verdi mi? Onu kullanacaksınız. Neden? Çünkü kullandığı ilaç büyük olasılıkla biyomefrin. Bu ilacın yanında eğer alkol de alıyorsa alkol zaten kalp krizine sebebiyet verdi. Anlatabiliyor muyum? O bundan başka bir şey olamaz yani. Bunun dışında bir şey olamaz. Bak bana da yaptılar aynısını. Benim şu an ciğerlerimde iltihaplanma vardı. Şu an onları iyileştiriyorum. Bana azar azar verdiler. Evime girip kattılar. Restoranlarda verdiler. Hastanelere verdiler. Hastanedeki yemeklerimin içerisine özellikle kattılar. O biyomefrin. Biyomefrinin farklı modelleri de var. Ben biyomefrin diyorum ama aynı hipotansiyon ilacı. Çözelti halinde. Çözelti uygulanarak veriyorlar. Sadece düşük tansiyonlarda kullanılan bir ilaç arkadaşlar. Adamı mesela düşük tansiyonda adam ölümle burun buruna, tansiyonu düşmüş, nabzı şeyi düşmüş. Bunu veriyorlar. Ne yapıyorlar? Normale getiriyorlar. Azar azar damardan vermek suretiyle azar azar vererek sistemde onun tansiyonunu ölçerek normale gelinceye kadar bunu veriyorlar. İşte insanları böyle öldürüyorlar arkadaşlar. Olayı anladınız mı? Biyomefrin ve emsalleri, muadilleri tarzında. Ne yapıyorlarmış? Senin yemeğine çözelti halinde katabiliyorlar. Çözelti halinde kattıklarında eğer şeker veya alkolle kullanıyorsan veya şeker yemişsen bu senin tansiyonunu had safhada çıkartıyor. Vücuttaki oksijen miktarı düşüyor. Oksijen miktarı düştüğü zaman laktik asit artıyor. Yorgunluk artıyor. Yorgunlukla beraber strese bağlı kalp krizinden ölüyorsun. Bunu herkese böyle yapıyorlar. Bana da yaptıkları gibi, benim dediğim gibi. Ciğerlerimde şuralarda mesela yaralanmalar oluyordu şurada. Bilirler. Bu yaralanmanın nedeni, oradaki oluşan iltihaplanmanın nedeni bu. İşte beni öldürmeye teşebbüs eden hakimler, savcılar evlerime kadar girip beni böyle zehirlediler. Yavaş yavaş zehirlediler. Yani bir anda insanları bir anda öldürmüyorlar. Artık tabanca çekip insan öldürmek o eskidendi. Şimdi bu FETÖ alçakları, bu hain İsrail köpekleri insanları işte böyle yan etki yapan ilaçlarla hiç haberin olmadan seni böyle öldürüyorlar arkadaşlar. Biyomefrin ve muadilleriyle öldürüyorlar. Dikkat edin ve akciğerlerde de akciğerlerde de bu e, iltihaplanma yapıyor. Eğer akciğerleriniz iltihaplanırsa e, kandaki oksijen miktarı düşer. Kandaki oksijen miktarı düşerse sürekli glikozunuz artar. E, bununla beraber laktik asitiniz artar. Zaten laktik asit arttığı zaman vücutta çöküntü yapar. E, yorgunluk yapar. Kaslarınızı oynatamazsınız artık. Bu da strese bağlı kalp krizidir. Bazen otopsi raporlarında şunu açıklarlar. Derler ki strese bağlı kalp krizi. Artık onu da söylemiyorlar. Direkt kalp krizi. Anladınız mı? İnsanları böyle öldürüyorlar işte. Bana yaptıkları gibi bana yüzün üzerinde yaptılar. Yüzün üzerinde. Neden Kurtuldum biliyor musunuz? Çünkü şeker kullanmıyorum. Çünkü alkol kullanmıyorum. Eğer bunları kullanıyor olsaydım ben de ölmüştüm şu an. Anladın mı Recep Tayyip Erdoğan? Anladın mı? Yenileceksin. O senin suç ortağın ve çetenle beraber yenileceksin. Ve bu ülkede vatan hainlerini nasıl öldürdüyseniz ki ben onların hepsini biliyorum. Hepiniz yargılanacaksınız. O hakimlerin, savcıların, o doktorların hepiniz yargılanacaksınız. Herkese kendinize iyi bakın arkadaşlar.